Bekle ayağına doğru.
Ben sen çekebiliyor musun? Evet. Bu çok güzel yapmışlar.
Ha bak giriyoruz şimdi köprüye.
O 1 ile 2 tuzu dumana kadar bu. Neyse buradan çekeyim.
Aha köprüye geldi. Ya çekin şimdi resimleri. Hayırlı olsun diyor bak.
Baba bunu YouTube'a atacağım.
Tamam.
YouTube kanalı. Evet geldik. Of. Oo bayağı güzelmiş. Bu ne böyle?
Ay maşallah maşallah.
Bu ne ya? Her yer çelik halat.
Allah Allah.
Türk bayrağı var. Ama güzel de yani kaç metredir geliyoruz.
Yavaş gidelim, çok uzun değil mi?
1 ile 2 de şimdi gitmişti de bitmişti.
Video mu alıyorsun?
Almıyorum, beni bekliyorlar.
İyi, boşalt.
Benimkisi
Ben dedim ya köprüden geçeceğiz, boşalt. Daha ortasına gelmedik ha. Tam şurası ortası. Şu bayrağın olduğu yer var ya bura. Şimdi ortasına geldik.
Ha, ne kadar köprü.
Ha ortası.
biz şimdi var ya 1 ile 2
İkinci, üçüncü köprü o taraflarda herhalde.
Sol tarafta bak.
hala sol tarafta.
Ay maşallah. Abi bu kadar sağlam değil mi? Her yere halatlar, şeyler.
Bu kadar kişi taşır değil mi yani?
Oho.
Şurada 4-5 kişi.
Lan bu Boğaz Köprüsü'nden daha sağlam değil mi Talip?
Taşımaz.
Tabii ki de anne.
Tabii canım, çok sağlam.
Bu baba ikisini birden alır bu değil mi?
Baksana şuraya. Sen güzel çektin. Türk bayrağı mı?
Baba dünyanın en büyük köprüsü bu mu? En iyi köprüsü bu mu?
Hiç araba geçmiyor.
Ben öyle rahat. Ha bak resim çekiniyorlar. Çekinelim mi?
Ha?
Selfie. Selfie yapıyor. Yasak ama.
Öyle mi?
Tabi. Dur bakalım ne?
Yapalım.
Mesela değil mi? Başka bir şey mi?
Ne başka bir şey ne ya?
Araba çekmişler, bakıyorlar. Evet.
Kaza Talip, o yarışanlar kaza. Fiyatta yarışanlar arabayı gösteriyorlar ikisi hem de.
Evet.
Gelin bir selfie yapalım.
Bugün de videomuz bitti.
Başörtüm de şey ama şu oyalarla.